Kulaklıkla film sahnesindeymişiz gibi havalı havalı yürümemizin nedeni müziği sadece kulaklarımızda değil, tüm vücudumuzda hissetmemiz. Psikolog Caroline Palmer ve ekibinin yaptığı araştırma bu durumu nöral rezonans teorisi ile açıklıyor. Teoriye göre müzikal deneyimler öğrenilmiş kalıplardan değil, beynin doğal salınımlarının ritim, melodi ve armoni ile senkronize olmasından kaynaklanıyor. Müzikteki tonlar beynin işitsel sisteminde frekanslara göre haritalanıyor. Bu harita beynin belirli bölgelerinde işitsel rezonans yaratıyor. Beyin müzik dinlerken ardıl sesleri tahmin ediyor ve doğru tahminler dopamin salgılanmasını tetikliyor. Bu da müzikal haz deneyimini güçlendiriyor. Müzik, limbik sistemdeki amigdala ve hipokampüsü aktive ederek duygusal anıları canlandırıyor. Bu yüzden bazı şarkılar belirli anıları tetikliyor. Ritmik müzik motor korteks ve beyinciği harekete geçiriyor. Bu yüzden müziğe ayak uydurma ve dans etme eğilimi ortaya çıkıyor. Bu teori özellikle terapide büyük bir potansiyel taşıyor. Araştırmacılara göre nöral rezonans teorisinin uygulanabileceği alanlardan biri de Parkinson ve inme gibi rahatsızlıkların tedavisi. Müzikle senkronize hareket terapileri hastaların motor becerilerini yeniden kazanmasına yardımcı olabilir. Beyinde müziğin işlevinin daha iyi anlaşılması, yapay zekanın müziği insana yakın bir şekilde üretmesi ve eğitimde yeni yaklaşımlar için de zemin hazırlayabilir.